Çok sevindim. Ben dediydim. Sizin sevdanız öyle yitip gidecek sevda değildi.
Bugüne dek kendim için bir şey istemedim. Eğer nasipse Osmanlı bir yuva kuracaksak bundan gayri tek duam ona evlat vermek olacaktır Gonca.
İnşallah balam. İnşallah. O da olacak Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Destur var mıdır?
Buyurasın Osman Bey. Ben de Selcan Hatun'a gidecektim. Müsaadenizle.
Şu gülüşü gördüm ya. Yol dünyanın sonuna gitse gam değil.
Ne yolu Osman? Hayırdır?
Balgay itini başıboş bırakmaya gelmez. Peşine düşmezsem daha da güçlenerek geri dönecektir.
Moğol başımıza büyük dert olmasın.
Balgay'ın canını almazsam mesele daha da büyüyecek. Yolda yakalarsam yolda, olmadı Konya'da. Mutlaka nefesini keseceğim. Ben dönene kadar gerekmedikçe obadan ayrılmayın.
Sen nasıl dersen. Bizi merak etme. Allah aşkına çok dikkatli ol.
Yoksa benim başıma bir şey gelir diye mi korkarsın?
Sana bir şey olmasın. Allah senin yorgunluğunu, acını, ağrını alsın, bana versin.
Yo, böyle bir duaya amin demem. Sen iyi ol. Gerisi bana vız gelir. Ah, nasıl olur bilmem. Lakin sen gülünce benim gücüm katlanır. Dağları devirebilir misin deseler deviririm sanki. Haydi. Sevdanı da, duanı da eksik etmeyesin.
Duam da, sevdam da seninledir.
Allah'a emanet olasın.